Yaptığınız böyle durursa yiyebiliyorsunuz. Part
3. Lütfen bir 100 bin takipçi olalım artık ya. Duyuyorum abi.
Haydi bakalım. Bingo. Allah kahretsin. Oğlum bir saniye ya. Kanka yavaş yer misin lütfen? Kolun engel olur. Ol bakalım. Ya aha ya.
Aha. Zengin. Sen kola içmiyorsun değil mi?
Benim elim ayağım var, sağ ol kardeşim benim için. Lan elini aldı bir de hayvan. Bak. Bak. Bana bunlar sökmez.
Psikoloji yanıyor ağzım yanıyor. Tamam ye hadi hadi. Ye ye. Çek lan kolunu. Yapamıyorum.
Bu akşam bizim gecemiz.
Bırak onu.
Ayrılamayız. Ah ah ah. Bu arada bunları 120 lira yaptık. O videoda şu an benim kanalımda yayında. 100 bin takipçide çekiliş var. O yüzden videoyu beğenmeyi, bizi şuradan takip etmeyi unutmayın.
Bir sonraki yemek yarışmasında ne yememizi istiyorsunuz? Yorumlara yazın.
Adam geldi diyor ki bana, abi diyor, abi alkol var mı? Dedim olsaydı biz içerdik ama.